İstedim teslim olmayı kollarına ama teslim oldum şehrin karakollarına. Ben de isterdim çiçek sermeyi ama mermi serdim bebek maalesef dönüş olmayan yollarına. Anlamam ki aşktan anlarım ateş etmeyi plakasız bir araçtan. Sosyetede etiketim tastıraştan. Her şeyi sil baştan, vazgeç bu inattan. Eskiden silahtan rahatsızdım, artık rahatsızım patlamasını flaştan. Herkes bir gün öldürür sevdiğini, gülümsediğini görmeden gitmem sevgilim hayattan. Seviyor çıkması için kaç tane daha papatyayı yere kopartmam. Aramızda dağlar, son defa dönmek mi?
Tanıyor musun bu hanımefendiyi?
Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi?
Kafaya sıktırır.
Kalbinize mi güveniyorsunuz?
Aramızda dağlar, bir ihtimal daha var.
Ne yapıyorsanız yapın.
Unutma prenses serserilerde ağlar. Son defa dönmek mi?
Ejder abi ölüyorum, yardım et ya.
Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi?
Bir gece uyanıp gerçekten beni kıvranırken gördüğünde hatırlat acaba sana
Birazcık duruldum. Bu şehirde çok silah patladı ama bir tek senin
Ananı sikeyim.
Keşke öldürseydim diyeceksin.
gözlerine vuruldum. Gökyüzünde buluttum. Müebbet yemiş bir mahkumun içinde umuttum. Beraber uçurtma uçurttuğum kardeşlere bugün güvercinler uçurttum.